Arkadaşlar merhaba, Mehmet İkbal Şahin Video Günlüğü YouTube kanalımıza hoş geldiniz. İshak Paşa Sarayı'na dair videoyu sizinle paylaşacağım. Daha öncesinde İshak Paşa Sarayı'na dair yüzden fazla hem timelapse videosu hem drone videosu çekip kanallarımızda paylaştık. Konuyla alakalı linkleri videonun son kısmına ekliyorum. İshak Paşa Sarayı'na dair kısa bilgileri sizlere aktaracağım. İshak Paşa Sarayı saraydan öte bir külliyedir. İstanbul Topkapı Sarayı'ndan sonra son devirde yapılmış sarayların en ünlüsüdür. Doğubeyazıt ilçesinin beş kilometre doğusunda bir dağın yamacındaki tepe üzerine kurulan saray, Osmanlı İmparatorluğu'nun Lale Devri'ndeki son büyük anıt yapısıdır. on sekizinci yüzyıl Osmanlı mimarisinin en belirgin ve seçkin örneklerinden olduğu kadar sanat tarihi yönünden de değeri büyüktür. Sarayın harem dairesi Tak Kapı hitabesine göre yapılış tarihi Hicri bin yüz doksan dokuz, miladi bin yedi yüz seksen dörttür. Saray, Osmanlı, Fars ve Selçuklu uygarlığının mimari üslubunu bünyesinde toplayan bir özellik taşır. Çıldıroğullarından ikinci. İshak Paşa ile Çolak Abdi Paşaca bin altı yüz seksen beşte yaptırılan saraya bin yedi yüz seksen dörtte son şekil verilmiştir. Yani yaklaşık doksan dokuz yılda yapılmıştır. Yapı yaklaşık olarak yüz on beş çarpı elli metre ölçülerinde bir alana kurulmuştur. Kesme taştan yapılan sarayın doğu cephesindeki portali kabartma ve süslemeleriyle Selçuklu sanatının özelliklerini yansıtır. Selçuklu ve Osmanlı sanat anlayışının yoğun bir şekilde görüldüğü sarayda özellikle taç kapıda yer alan taş süslemeler ve rölyefler ile cami bölümündeki ince işçilik ve sanat Osmanlı sanat anlayışının izlerini taşımaktadır. Sarayın Doğubeyazıt şehrine bakan cephesindeki balkonda kullanılan ahşap heykeller önde insan, arkasında aslan, en geride kartal tasvirleriyle yeryüzü ile gökyüzündeki güç ve kudreti simgelemektedir. on sekizinci yüzyıl sonlarında yapılmış geç dönem Osmanlı üslubunu yansıtan ve imparatorluğun doğusu için Topkapı Sarayı kadar önemli eserlerden biri olma özelliğini taşımaktadır. bin sekiz yüz yetmiş dört yılında ikinci. İshak Paşa tarafından tamamlanan yapı, Doğubeyazıt ilçesinin beş kilometre doğusunda bir dağın yamacındaki tepeye inşa edilmiş olup, Osmanlı İmparatorluğu'nun Lale Devri'ndeki son büyük anıt yapısıdır. Doğu-batı yönünde yaklaşık yedi bin altı yüz metrekare bir alan üzerine oturtulmuş yapıda bazı kısımları tek, bazı kısımları iki ve üç katlı olarak yapılmıştır. Bir saray için gerekli tüm bölümler, yani harem, harim odaları, aşevi, hamam, toplantı salonları, eğlence yerleri, mahkeme salonu, cami, çeşitli hizmet odaları, oturma odaları, uşak ve seyis odaları, muhafız koğuşları, zindanlar, erzak depoları, cephanelik, tavlalar, bodrum katlarında çeşitli hizmet odaları ve benzeri mevcuttur.
İshak Paşa Sarayı'nın en önemli özelliklerinden bir tanesi Osmanlı'nın Topkapı Sarayı dışında Anadolu'da yaptırdığı tek saray olması, diğer önemli özelliği ise kalorifer sisteminin dünyada ilk kurulduğu yer olmasıdır. İshak Paşa Sarayı'na dair daha fazla video için Mehmet İkbal Şahin Video Günlüğü YouTube kanalımızı takipte kalmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun.